Hocam yeter bana ya, sağ ol.
Anladın çoğu yok.
Abi benim derdim günah değil çünkü
Katresi dahi haram.
Motorları paralel mi bağlayacaklar sürücüler? Bir sürücü aynı anda 3-4 motor mu sürecek?
benim, neyse şimdi video
Öyle mi düşünüyorlar?
Abi Mete biraz daha koyun bari, bu çok mu?
çekiyoruz.
Ben bitirmek zorunda değilsin. Tamam.
O zaman hepsi aynı devirde gideceğini varsayıyorlar, düşünüyorlar, öyle mi?
Teşekkür
Kırım yok değil mi Mete?
Yok yok. Sadece ESC ısındığı için tam gazla çalışamıyor.
Doğru. Peki şey mi?
Tam kışta ısınır mı ESC'de?
Isınır abi. Kaç amper ESC, kaç amper
Hepsi
30 amper.
motorun çektiği akım ne biliyor musun?
Motor da aslında 30 amper
anladım.
Olmaz.
çekiyor ama
Olmaz Mete. Bilmen gerekir. 30 amperlik motora nereden baksan
yok, spesifikasyonlarında
Anladım, anladım. Yani motorlar paralel bağlanacak bir sürücü.
40-45 amper ESC kullan.
ya şimdi bunda problem şu.
3 motor, 4 motor paralel bir şekilde bir sürücüye bağlanacak.
Motorun devir hızı çok yüksek. İneliyor.
Öyle mi? Öyle mi istiyor?
Tamam.
Ulaşmaya çalışıyor.
Yani
ESC de öyle çok kaliteli bir ESC olmadığı için ya akım kesiyor ya bırakıyor ya.
Ya şöyle hiçbir zaman kafa kafaya şey olmaz.
ama öyle o kadar basit olmaz.
Limitli ESC olmaz.
Çünkü motorların akımları sürücüye 4 motorun toplam akımına alarm.
Yani %25 en azından toleransın olacak ESC.